Arka Sokaklar, İntikam Sokakları, Rehine Krizi ve Ali'nin dönüşü. Herkese merhaba. Süper bir video ile karşınızdayız. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacak? Selin ve Ayşecan öldü mü? Selin ve Ayşecan Arka Sokaklar dizimizden ayrıldı mı? Cevher'in kuracağı pusudan sonra Mesut, Barış ve Hakan'a ne olacak? Mesut, Barış ve Hakan ölerek diziye veda mı ediyor? Ali eski haline geri dönecek mi? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılacak? Arka Sokaklar dizimiz 20. sezon sonunda final yaparak ekranlara veda mı edecek? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Başlamadan önce Selin, Ayşecan, Mesut, Barış ve Hakan'ın diziden ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Ali'den sonra hangi eski sevilen oyuncular diziye geri dönecek? Geçtiğimiz haftalarda güzel olaylar yaşanmış ve Ali karakteri yeniden Arka Sokaklar dizimize dahil olmuştu. Ali'den sonra bazı eski, sevilen oyuncuların da tekrar diziye katılacağı konuşuluyor. Bu listenin başında Engin Müdür geliyor. İlker İnanoğlu, Engin Müdür karakterini canlandırıyordu. Geçen sezon sadece bir bölüme girip tekrar diziden ayrılmıştı. Bu sezon diziye dahil olacağı konuşuluyordu. Engin Müdür, önümüzdeki bölümlerde yeniden Arka Sokaklar dizimize katılacaktır. Engin Müdür'den sonra diziye katılması en çok beklenen oyuncu Murat. Murat karakterinin de Arka Sokaklar dizisine geri dönmesini isteyen çok sayıda izleyici var. Murat karakterini Uğur Pektaş canlandırıyordu. Uğur Pektaş şu sıralar başka bir diziyle anlaşma aşamasına geldiği için oyuncunun Arka Sokaklar dizisine tekrar geri dönmesi düşünülmüyor. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medya hesaplarında ve bazı haber sitelerinde aslında Murat'ın tekrar Arka Sokaklar dizisine döneceği konuşuluyordu. Ancak gelen son bilgilere baktığımızda Uğur Pektaş'ın Kuruluş Orhan dizisine katılacağı söyleniyor. Bu nedenle oyuncunun Arka Sokaklar dizisine katılması mümkün görünmüyor. Bu sebeple sadece İlker İnanoğlu'nun canlandırdığı Engin Müdür'ün geri döneceği anlaşılıyor. Arka Sokaklar dizimizin son bölümlerinde yaşanan olaylar izleyicileri merak içinde bırakmaya devam ediyor. Yeni bölümlerde neler olacağı ve Cevher'in yapacağı kötülüklerden sonra kimlerin ölerek diziye veda edeceği merak konusu olmaya başladı. Cevher, yeni bölümlerde Selin ve Ayşecan'ı kaçıracak. Ardından Mesut, Barış ve Hakan'ı da tuzağa çekecek. Asıl kötü olayı ise bu olaylardan sonraki bölümde gerçekleştirecek. Bu da Pınar'ın kaçırılması olacak. Bu, Cevher'in en büyük hamlesi olacak. Pınar'ı kaçıracak. Pınar'ın kaçırılması olayından sonra Pınar bebeğini kaybedecek. Yaşanan tüm bu kötü olaylardan sonra Ali'nin yapacakları diziye damgasını vuracak. Ali, Pınar'ın kaçırıldığını duyduktan sonra tutulduğu hastaneden kaçacak, Cevher'in karşısına dikilerek Pınar'ı kurtaracak. Analiz videolarımızda size Cevher'in işini bitirecek kişinin Ali olacağını zaten söylemiştik.
Cevher'i öldürecek kişi Ali olacak. Ali ile Cevher karşılaşmasında çok önemli olaylar yaşanacak. Bu olaylar Cevher için final sahnesi olacak ve Cevher orada ölerek diziye veda edecek ve Ali, Pınar'ı kurtaracak. Pınar ölmeyecek. Bazı sosyal medya hesaplarında ve haber sitelerinde Pınar'ın öleceği ve diziye veda edeceği konuşuluyor. Pınar ölmeyecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Pınar ve Ali eski hallerine geri dönecekler. Pusu ve ekibin kurtarılması yeni yayınlanan fragmanda Cevher, Selin'in arabasının yanına giderek "Öldün mü kaldın mı?" diye soruyor. Ancak orada fazla detay verilmiyor. Selin ve Ayşecan ölmüş gibi gösteriliyor ama böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Selin ve Ayşecan kesinlikle ölmeyecekler. Dizimizde olmaya devam edecekler. Cevher, burada Selin ve Ayşecan'ı kaçıracak. Bu olayın ardından Cevher'in yapacağı kötülükler dizimizin yeni bölümlerinde devam edecek. Selin ve Ayşecan Cevher'in elindeyken, herkesi şaşkına uğratan ve herkesi sinirlendiren çok kötü olaylar yaşanacak. Fragmanın geneline baktığımızda, Cevher'in Ali'yi kaçırmak için büyük bir plan uyguladığını görüyoruz ve matbaacıdan Ali için bir pasaport ayarlattığını da görüyoruz. Cevher'in zaten asıl amacı Ali'yi yani yolcuyu geri almak. En büyük amacı da bu. Bu amacını gerçekleştirmek, Ali'yi geri almak için Ayşecan ve Selin'i ekibe karşı koz olarak kullanacak. İşte burada planını devreye sokuyor ve bu plan doğrultusunda ekibi de pusuya düşürecek. Yayınlanan fragmanda en çok merak edilen olay ise Mesut, Barış ve Hakan'a ne olacağı. Mesut, Barış ve Hakan, Cevher'i yakalayabilmek için onun planları doğrultusunda onu tuzağa çekmeye çalışacaklar ama aslında kendileri tuzağa düşecek. Cevher, Mesut, Barış ve Hakan'a büyük bir pusu kuracak ve matbaacı da onları zehirlemeye çalışacak. Ancak ekip son anda yetişecek ve Mesut, Barış ve Hakan'ı kurtaracaklar. Bu olay da zaten 723. bölümün final sahnesi olacak ve dizimizin yeni bölümü bu şekilde bitecek. Ama size kesin olarak bir şey söylemek istiyorum. Mesut, Barış ve Hakan kesinlikle ölmeyecekler ve dizimizden ayrılmayacaklar. Bu üçlünün yaşayacağı olaylardan sonra Rıza Baba büyük tedbirler alacak ve Cevher'in işini farklı bir yolla bitirmek isteyecek. Bu ve buna benzer daha çok video gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.